Bir hadis-i şerif anlatacağım, sonra bitirelim. Allahu Teala'nın tabi bu gecenin dışında da gezici melekleri vardır. Allah'ın gezici melekleri vardır. O melekler ne yapar? O gezici olan melekler ne yapar? Bir kavim görürler, böyle bir toplantı görürler. Bir ibadet yeri, bir taat yeri, bir zikirhane yeri görürler ve koşarlar oraya. Orayı böyle bakarlar. Ya bunlar ne yapıyor? Allah'ı zikrediyorlar. Allah'ı zikrediyorlar. Allahu Teala Celle Celaluhu sorar o meleklerine. Ey meleklerim, siz orada ne yapıyorlar o benim kullarım? Gördünüz onlar ne yapıyor? Ya Rabbi onlar seni zikrediyor. Ya Rabbi onlar seni anıyorlar. Sana yalvarıyorlar, tazarru ediyorlar. Bizi affetsin diyorlar. Çünkü senden başka ilahları yok. Sen teksin, Allah'sın, vahidsin ya Rabbi. Onlar kendini sana affettirmeye çalışıyorlar. Evet, öyle mi diyor Allah? Evet. Melekler diyor, ya Rabbi sen haberdarsın, görensin, işitensin her şeyi. Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Peki diyor, onlar benim cehennemimi gördüler mi? Hayır ya Rabbi. Onlar senin cehennemini görmediler Allah'ım. Peki onlar benim cehennemimi görselerdi ne yaparlardı? Melekler diyor ki ya Rabbi öyle kıyamda bekler, seni anar, seni zikrederlerdi ya Rabbi. Allah Celle Celaluhu bir daha soruyor. Ey meleklerim, bu benim için toplananlar, benim rızam için toplananlar, bunlar benim cennetimi gördüler mi? Hayır ya Rabbi, cennetini de görmediler. Peki bunlar benim cennetimi görselerdi ne yaparlardı? Meleklere soruyor Allah. Ya Rabbi secdeye kapanırlardı. Ya Rabbi secdeye kapanırlardı. Ya Rabbi secdeye kapanırlardı der. Allah Celle Celaluhu tekrardan meleklere sorar. Tekrardan meleklere sorar. Ey meleklerim, peki bunlar benim cemalimi gördüler mi? Bunlar benim cemalimi gördüler mi? Yok ya Rabbi, bunlar senin cemalini de görmediler. Peki bunlar benim cemalimi görselerdi ne yaparlardı? Ya Rabbi her şeyi terk eder, sadece sana kulluk eder, sadece sana ibadet ederlerdi. Ey meleklerim, gidin, madem ki onlar benim rızam için toplandılar, cehennemimi görmeden toplandılar, cennetimi görmeden toplandılar ve cemalimi görmeden toplandılar. Gidin onlara müjde verin. Ben onları affettim. Gidin onlara müjde verin. Ben onları affettim diyor Allahu Teala Celle Celaluhu meleklerine. Melekler ne diyor biliyor musunuz? Melekler diyor ki ya Rabbi, Onların içinde bir tane şahıs vardı. Borcunu istemeye gelmişti ya Rabbi. Parasını istemeye gelmişti, borcunu istemeye gelmişti. Onu da affedelim mi? Evet, evet, evet diyor Allah. Onu da affedin. Onların hürmetine onu da affedin diyor Allahu Teala. Allah bizi affeden kullarından eylesin. Zikir meclislerinden bizleri ayırmasın. İbadet meclislerinden bizleri ayırmasın. Namaz, Kur'an meclislerinden